Belirli bir getiri sağlamak amacıyla pek çok vatandaş elindeki varlıkları değerlendirmeye çalışıyor. Veyahut para biriktirerek sermayede büyütülüyor. Yatırım yaparken çeşitli yatırım araçları karşımıza çıkıyor. Hisse senetleri, tahviller, emtialar, gayrimenkul ve kripto para birimleri bunlar arasında yer alıyor. Uzman isim Mert Başaran, yatırım yapan milyonlarca vatandaşa altın değerinde bir ders verdi. Bazı insanlar yatırım yaparken, bazıları da yatırım yerine harcar. Bu konuda ünlü ekonomist Mert Başaran, zengin kafa yapısı ve orta sınıf kafa yapısı şeklinde ayırdı. Zengin kafa yapısında birinin elindeki parayı nasıl çoğaltırım şeklinde planlar yaptığının altını çizen Başaran, orta sınıf kafa yapısında ise bu parayla nasıl hayat kalitesini artırım düşüncesini benimsediğini belirtti. Başaran, orta sınıf bir insanın evi varsa daha iyi bir eve çıkacağını belirtirken, zengin kafa yapısında ise almayıp parayı değerlendireceğini söyledi. Başaran, iki virgül beş milyonla da gidip bir toprak veya iyi bir şirketin hisse senedini alıyor. Bundan beş yıl veyahut on yıl sonra bir bakıyor. O arabadan on tane, yirmi tane, otuz tane alırken evden de yirmi tane alacak dedi. Yatırım her zaman kendi içinde belirli bir riski barındırıyor. Yatırım yaparken kazanç elde etme potansiyelinin yanı sıra kayıp riskini de göz önünde bulundurulması gerekiyor. Yatırım riski, yatırım yapılan varlığın değerindeki dalgalanmalar, piyasa koşulları, ekonomik faktörler, politik belirsizlikler gibi birçok etkenden olabilir. T C M B'nin piyasa beklenti anketi sonuçlarına göre, tüketici enflasyonu beklentileri düşüş eğiliminde. Altın fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz politikasındaki belirsizlikler ve yüksek talep nedeniyle artış gösteriyor. Yabancı yatırımcılar, Türk varlıklarına büyük ilgi gösteriyor. Tahvillerde tarihi ikinci en yüksek alım gerçekleşti. Marbaş Menkul Değerler uzmanı Aziz Kaçmaz, beklentilerin genel olarak olumlu olduğunu ve uzun vadede Merkez Bankası politikalarıyla uyumlu bir seyir beklediklerini belirtti. Kaçmaz'a göre, piyasalarda büyük bir belirsizlik olmamakla birlikte, dolar tahminlerinde reel getiri beklentisi bulunmuyor. Altın fiyatlarına etki eden faktörler arasında Fed'in rolü büyük. Bu durum altının iki virgül dört yüz doların üzerinde kalıcı olması halinde iki virgül yedi yüz seviyesine yükselmesini beklediklerini ifade etti. Yatırım uzmanı, ons altın için yıl sonu tahminlerinin iki virgül yedi yüz dolar için ise üç virgül sıfır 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 Türk lirası civarında olduğunu açıkladı. Piyasalar kritik bir haftayı geride bırakırken, İsviçre Bankası U B S'den altın fiyatları için yatırımcılara uyarı geldi. U B S finans analistleri müşterilerine gönderdikleri bir mesajda, yatırımcılara süregelen ekonomik istikrarsızlık nedeniyle yatırımları için koruyucu stratejiler düşünmelerini tavsiye etti. Altının genellikle belirsiz zamanlarda güvenilir bir varlık olarak görülmesine rağmen, yakın gelecekte bazı zorluklarla karşılaşabileceğine dikkat çektiler. Bu olası kısa vadeli zorluklara rağmen, U B S hala altının değerinin zaman içinde artacağını öngörüyor. Dev banka, altın fiyatının iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar ons başına iki bin beş yüz Amerikan dolarına yükseleceğini öngörmeye devam ediyor. Bu olumlu tahminin, merkez bankaları ve yatırımcılardan gelen yüksek talebe dayalı olduğunun da altını çiziyorlar.
Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı ise piyasadaki beklentilere ilişkin yaptığı değerlendirmesinde, geçtiğimiz ay açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisine göndermede bulunarak ons altının iki bin dört yüz otuz seviyelerini yükseldiğini anımsattı. Ancak istihdam piyasasında beklentinin gerçekleşmediğini ve altın fiyatlarının gerilemeye başladığını belirtti. Bu gelişmeler ile gram altın fiyatının da iki bin dört yüz liraya kadar gerilediğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde hafta içi açıklanan enflasyon verisinde düşüş başladığını söyleyen uzman isim, enflasyondaki düşüşü görünce aklımıza F E D geliyor. Bu yılın başında dört faiz indirimi konuşuluyordu. Şu an iki faiz indirimini konuşuyoruz. Önümüzde beş F E D toplantısı kaldı. Kasım'da da Amerika seçimlerini takip edeceğiz. Büyük ihtimalle Eylül ve sonrasında iki faiz indirimi gelebilir şeklinde bir beklenti var. Fiyatlar zirve seviye olan iki bin dört yüz otuz dolardan çok uzak değil. Daha da güçlü kalıyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri enflasyon rakamları değil jeopolitik gelişmeleri de konuşuyoruz. Buranın verdiği tedirginlik de var. Altın alımında yılın en hızlı ilk çeyreği gerçekleşti dedi. Global merkez bankalarından faiz indirim beklentisinin yükseldiğini dile getiren Sarı, yükseliş eğiliminin devam etmesi daha muhtemel şeklinde tahminde bulundu. Ons altın fiyatının normal şartlarda iki bin yedi yüz elli dolar ile üç bin dolar aralığında olması gerektiğini belirten uzman isim, bu da iç piyasada gram altının üç bin beş yüz Türk lirası ile dört bin T L'ye doğru yolculuğuna işaret ediyor ifadelerini kullandı. A bir Kapital Genel Müdür Yardımcısı Üzeyir Doğan, Türkiye'ye yönelik not artışı beklentilerinin olumlu olduğunu ifade etti. Ancak, borsa ve altın piyasasındaki dalgalanmaların önümüzdeki dönemde yatırımcıları etkileyebileceğine dikkat çekti. Doğan'a göre, yaz aylarında döviz girişimlerinin artmasıyla birlikte yatırımcı iştahı da artacak. Doğan, altının ons ve doları kuru tarafından beklenen desteği göremeyeceği yönünde tahminlerde bulundu. Bununla birlikte, içerideki yatırımcılar için dolar kurunun önemli olduğunu vurguladı ve Türk lirası varlıklarının cazip hale gelebileceğini dile getirdi. Türkiye'nin ekonomik durumu ve altın piyasasındaki gelişmeler yakından takip ediliyor. Uzmanlar arasındaki fikir ayrılıkları ve yeni tahminler, yatırımcıların kararlarını şekillendirebilir. Bu süreçte dikkatli ve bilinçli adımlar atmak önem taşıyor. Yükseliş için hazırlıklarını sürdüren altın piyasası, yatırımcılarına alım yapmak için son şanslarını veriyor. dört bin Türk lirasılık kritik eşiği aşması beklenen altın, acaba ne zaman değer kazanmaya başlayacak? Dünya sahnesindeki gerilimlerin hafiflemesiyle değer kaybederek yatırımcılara cazip seçenekler sunan altın fiyatları, kırmızı alarm veriyor. Altındaki düşüş geçici şeklindeki ekonomistlerin genel kanısına yeni bir destek daha geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı Gökay Tuğsavrol'un yaptığı değerlendirmelere göre, gram altın fiyatlarının dört bin Türk lirasına ulaşacağı zamanı açıkladı. Altın fiyatları yılın ilk aylarında ardı ardına rekorlar kırarken, son zamanlarda yaşanan düşüş, ekonomistler tarafından büyük bir hareketlenmenin habercisi olarak görülüyor.
Altın piyasalarının mevcut düşüş trendinin kalıcı olmayacağını belirten altın ve para piyasaları uzmanı Gökay Tuğsavrul, yatırımcıların bu düşük seviyeleri değerlendirerek alım yapmaları gerektiğini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin üretici fiyat endeksinin, Ü F E, altın fiyatları üzerinde sınırlı bir yükseliş etkisi yaratacağını dile getirdi. Altın fiyatlarının önemli ölçüde yükseleceğini öngören Tuğsavrul, yıl sonuna kadar beklenen üç bin T L'lik seviyenin Temmuz ayında gerçekleşeceğini ifade etti. Ayrıca, yıl sonuna doğru altın fiyatlarının üç bin beş yüz T L'yi geçerek dört bin T L'ye ulaşma potansiyeline sahip olduğunu sözlerine ekledi. Jeopolitik risklere karşı bir koruma olarak altının önemi, yatırım portföylerinde çeşitlendirme ve riski azaltma imkanı sunarak bu yılki fiyat artışında önemli bir rol oynamış ve altın fiyatları rekor seviyeleri görmüştü. Geçtiğimiz hafta ise kritik Amerika Birleşik Devletleri enflasyon ve üfe verilerinin ardından ons altın fiyatı iki bin dört yüz on üç virgül doksan üç dolardan kapanış yaptı. Piyasalar kritik bir haftayı geride bırakırken, İsviçre Bankası U B S'den altın fiyatları için yatırımcılara uyarı geldi. U B S finans analistleri müşterilerine gönderdikleri bir mesajda, yatırımcılara süregelen ekonomik istikrarsızlık nedeniyle yatırımları için koruyucu stratejiler düşünmelerini tavsiye etti. Altının genellikle belirsiz zamanlarda güvenilir bir varlık olarak görülmesine rağmen, yakın gelecekte bazı zorluklarla karşılaşabileceğine dikkat çektiler. Bu olası kısa vadeli zorluklara rağmen, U B S hala altının değerinin zaman içinde artacağını öngörüyor. Dev banka, altın fiyatının iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar ons başına iki bin beş yüz Amerikan dolarına yükseleceğini öngörmeye devam ediyor. Bu olumlu tahminin, merkez bankaları ve yatırımcılardan gelen yüksek talebe dayalı olduğunun da altını çiziyorlar. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı ise piyasadaki beklentilere ilişkin yaptığı değerlendirmesinde, geçtiğimiz ay açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisine göndermede bulunarak ons altının iki bin dört yüz otuz seviyelerini yükseldiğini anımsattı. Ancak istihdam piyasasında beklentinin gerçekleşmediğini ve altın fiyatlarının gerilemeye başladığını belirtti. Bu gelişmeler ile gram altın fiyatının da iki bin dört yüz liraya kadar gerilediğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde hafta içi açıklanan enflasyon verisinde düşüş başladığını söyleyen uzman isim, enflasyondaki düşüşü görünce aklımıza F E D geliyor. Bu yılın başında dört faiz indirimi konuşuluyordu. Şu an iki faiz indirimini konuşuyoruz. Önümüzde beş F E D toplantısı kaldı. Kasım'da da Amerika seçimlerini takip edeceğiz. Büyük ihtimalle Eylül ve sonrasında iki faiz indirimi gelebilir şeklinde bir beklenti var. Fiyatlar zirve seviye olan iki bin dört yüz otuz dolardan çok uzak değil. Daha da güçlü kalıyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri enflasyon rakamları değil jeopolitik gelişmeleri de konuşuyoruz. Buranın verdiği tedirginlik de var. Altın alımında yılın en hızlı ilk çeyreği gerçekleşti dedi.